Peki ya dünyadaki kayıp dağ köylerinin, iz bırakmadan yok olan insanların, gizemli taşlaşmış devlerin tek bir ortak açıklaması olsaydı? Troller? İskandinav mitolojisine göre troller, ormanların ve dağların derinliklerinde yaşayan, insanlardan nefret eden dev yaratıklardı. Güneş ışığına çıktıklarında taşa dönüşürlerdi. Bu yüzden bugün Norveç dağlarındaki birçok dev kayaya troll taşı denir. Orta Çağ'da kaybolan yolcuların ardında hiçbir iz bırakmaması, köylülerin troll saldırılarına yoran bir işaretti. İnsanlara görünmeden yaklaşabilen, ayak sesini duymadığınız sürece çoktan yanınıza gelmiş olan yaratıklar olduklarına inanılırdı. Bazı eski Norveç kayıtlarında dağ yamacında bir anda beliren dev gölgelerden bahsedilir. Sanki koca bir beden kayaların arasından hareket ediyormuş gibi. Ve ilginç olan şu, bu anlatılar sadece mitolojide değil. Modern zamanda bile Norveç ormanlarında taş devlerin gece hareket ettiği iddia edilen videolar bulunuyor. Peki troller gerçekten sadece efsane mi? Yoksa dağlarda gördüğümüz, şekli insanı andıran o dev kayalar, bir zamanlar yaşayan varlıkların taşlaşmış bedenleri mi?